Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ağaç evimiz inşa ediliyor. Wow, harika.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de Vato Vato oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine Toca Life World videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar,
Benim babam yeni bir ağaç evi aldı.
Nil babasıyla beraber bir ağaç ev satın almışlar ve oynamışlar benden gizli. Şimdi ona bir bakacağım.
Ben bakacağım.
Nasıl bir oyun oynamışlar.
Ay ben sana söyleyeyim, çünkü biz aldık babam.
Tamam. Tamam. Ağaç evi satın almışlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ağaç evine benziyor. Harika. Her şey hazır diyor. Ve şimdi ağaç ev nasıl bir evmiş göreceğiz arkadaşlar. Nasıl kuruluyor. İnanmıyorum Nilya. Nasıl gizli gizli böyle şeyler yapıyorsunuz size ben mutfaktayken? Sen var ya sen bütün oyunları satın aldın.
Ben cadıyım.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi ağaç evimiz inşa ediliyor. Wow, harika.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar.
<laughs> Aa.
Oyun oynuyoruz arkadaşlar. Bana ver.
Nil? Dur, şu anda oynamıyoruz zaten. Sen oynadığını izliyorum. Ne oluyor burada ya? Karakterleri getirmişsin. Aa, neler oluyor şimdi? Karakterlere bakmışsın burada. Aa, ağaç evde iki tane insan, maymun ve yarasa var. Ne yapıyorlar? Oo, çok güzel bir hamak çıktı oradan. Gördünüz mü? Ben çok beğendim. Dürbünle nereye bakıyor bu? Ay orada bir tane de kuş var. Çok güzel. Valiziyle çıkmış diğer karakterde ağaca. Otel mi burası kardeşim? Aa, yukarıda tuvaleti de var, açılıp kapanıyor. Alt katta çok güzelmiş. Başka neler var burada Nil? Sen neler yaptın bu oyundan benden gizli gizli?
Şimdi de diğer eve, şimdi eve geçiyorum.
Hemen hiç oynamadın mı ağaç ev? Hem ağaç evi satın al hem de hiç oynama. Olur mu öyle şey? İnanamadım Nil sana. Gizli gizli neler yapmışsın sen öyle anneciğim. Hemen diğer tek katlı evimize girmiş. Orada neler yaptın acaba? Ben olmadan gizli gizli oyunlar mı oynuyorsun sen ya durmadan? Aa, burada bir tane kişi var ama. Eşyaları mı değiştiriyorsun sen burada? Neler yapıyorsun? O ne ya? Başka? Yeni eve gidiyorsun herhalde burada da. Aa, iki katlı güzel konağımıza geldik burada arkadaşlar. Nil, ne yapıyorsun şu anda? Ay çok güzel bir elbise aldın. Elbiseleri katlıyor. Elbise katlamayı sever misin sen? Oyunda mı seversin sadece? Görmüş olduğunuz gibi kolyeyi boşaltıyor şu anda. Bazı kıyafetleri de kolye geri dolduruyor. Ne şöyle düzgün dur anneciğim, seni de görsünler. Şöyle dur, dik dur.
Ne koydun?
Dum dum panter.
Aa, şezlong koydu. Evin girişine hemen bir tane şezlong koymuşsun Nil. Aa, ağaç evdeki karakteri de almış getirmiş buraya. Neler yaptın sen burada başka?
Ciddi biraz kıyafet aldım dedi ya annem treni.
Kıyafet mi?
Diğerimi taşeve getiriyorum kıyafetleri, tutudaki kıyafetleri aşağı götürdüm.
Nil niye böyle bebek gibi konuşuyorsun? Sen ablasın artık.
<laughs>
5 yaşına gireceksin tam 5. Temmuz'da 5 yaşına girecek arkadaşlar Nil. Aa, diğer karakterleri de ağaç eve getirmiş.
Hayır. Bunu
Ona elbise mi getirdin sen?
Evet.
Ha, anladım. O yüzden diğer evimize gittin. Koliyi buraya getirmek için.
Nereye koyacağım? Şimdi nereye koyacağım ben?
Nereye koyacaksın?
Buraya. Evet.
Mı?
Evet. Evet.
Nereye koyacaksın? Bir kolye yer bulamadın.
Evet. Buraya, buraya, buraya. Bak şimdi nasıl kaldıracağım?
Burası mı? Tamam.
İyiyse.
Ne yapacaksın şimdi?
Dondu.
Dondu.